Eğer abim olacak o hain gönderdiyse seni...
Beni kimse göndermedi Reşat.
Tahir hoş geldin. Ben de seni
Hocam,
Sen sıradan,
ben gideyim de tatsızlık çıkmasın.
iyi niyetli bir cami hocasısın.
Kalmanızı tercih ederim.
Ömer yeni bölümde neler yaşanacak? Öncelikle Gamze çok aciz duruma düşmüş oldu fakat kısa sürede her şey düzelecek. Olaylar durulacak, Ömer ve Gamze aşkı eskisi gibi küllerinden doğacak. Gamze hatta tedavi olacak ve tekrardan hamile kalacak. Bu güzel sahnelere hep birlikte şahit olacağız diyebiliriz. Öte yandan Tahir maalesef eline geçirdiği güçle yapacakları iyice bizleri kendinden nefret ettirecek desek tam da yari olur. Son olarak Nisa ise Özgür Şef'le birlikte olacak ve mutlu bir aile tablosu oluşturacak. Ömer dizisi eskisi gibi olsun diyenler yorumlara yaz. Peki sizlerin yorumları nedir? Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi aşağıda bekliyorum. Ömer dizisini sevenler kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Diğer analizlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.